Şu açıyı bir ayarlayalım. Çok mu parlak? Aman neyse. Kanalıma ve yeni video hepiniz hoş geldiniz. Günlerden salı günündeyiz ve şu an saatlerimiz 10.30'u gösteriyor. Ani bir kararla vlog çekmeye karar verdim. Çünkü yarın uygulamamız var. Uygulamada bir sürü şey yapacağız. RIA'mız var, yani rahim içi aracımız var. Kondom uygulamamız var. Ondan sonra OKS var, yani oral kontrol, yani direkt doğum kontrol hapı diyeceğimiz şeyler var. Cerrahi sterilizasyonumuz var ve genel danışmanlık var. O yüzden biraz da bilgili gitmek önemli. Yani hoca bir yerde bir soru sorduğu zaman böyle hı diye kalmamamız lazım. Slaytlarını okuyacağım. Ayrıyetten de yarın manga konseri var. Bu sıra Erciyes'in bahar şenlikleri başladı ve 1 Haziran, 2 Haziran, 3 Haziran ve 4 Haziran ki 3 Haziran doğum günüm. Lütfen bunu unutmayın ve Fatma Turgut geliyor. 4 Haziran boyunca bahar şenlikleri olacak. O yüzden yarın manga konserine gideceğiz ve böyle bir haftalık vlog yapmayı planlıyorum ki bahar şenliklerinde hem biraz eğlenceli vlog olsun hem de ciddi manada 8 Haziran'da son modülümüzün, yani modül dediğimiz şey komite oluyor. Öyle. O zaman gelin şu riyalara falan göz atalım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Saatlerimiz şu an 1'e yaklaşıyor. Ben çalışmalarımı falan bitirdim. Şöyle çok ufak bir not aldım. Yarın uygulama olduğu için önlük götürecekmişim. Zaten bayağı geç oldu. Bence lafı da hiç uzatmayalım. Gerçekten çok <laughs> yorgunum. Dinlenmem lazım çünkü yarın konsere de gideceğiz ayrıyetten. O zaman yarına ışınlanalım. Günaydın. Uygulamaya gidiyoruz. 40 dakikam var. Gayet yetişilebilir bir süre. Birazcık uyumuşum. Uyuyakalmışım daha doğrusu. Bugün bayağı yoğun bugün. Hem de bayağı. Lütfen susar mısın? Lütfen. Bak rica ettim. Hı, tamam. Üniversiteye gidelim. Evet, şu an üniversiteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dün garip bir şekilde hava yağmurluydu. Lütfen konserde de yağmur yağmasın. Yani bir zahmet yağmaz inşallah. Geldik. Uygulamada kullanacağımız bu şeyleri çıkarttırdık. Biraz silik çıkmış ama sıkıntı değil. Birazdan da amfiye çıkar gibi duruyoruz. Yusuf Bey teşrif ederlerse çıkacağız inşallah.
Beyaz önlüğümüzü de giydiğimize göre mükemmel. Eda ile aynı gruptaymışız. Gibi. Hocalarımız da gelmiş o.
Hocam.
Bak.
Şöyle iki elle şunlar açıkta kalacak. Hürmeten.
Yusuf çok mutlu. Uygulamaya sabahın köründe geldiği için. Evet, uygulamamız bitmiş durumda. Evet, çıktık, yemeğe gidiyoruz. Ne varmış yemek Yusuf?
Mantarlı et sote diyorlar ama mantar yiyeceğiz sadece, öyle gözüküyor.
Büyük ihtimal öyle olur. Şu an herkes Akbank'tan 1000 lira koparmaya çalışıyor bizim fakültede.
Görüşürüz yemekhanede.
Hop, geldik.
Babuş.
Yemek yorumlama seansına hoş geldiniz. Çorbadan bakıyoruz. Yoğurt çorbası sevmem. Ama güzel yapmışlar makarna. Makarna çok güzel ve et sote ve mantarlı acayip güzel.
Çok güzel.
Güzel. Çıktık. Kütüphaneye gidip ders çalışmamız lazım. Oh. Saatinin tam yarım saat sonra vaka sunumu varmış. Ona gidecek biz de. Yusuf'la kütüphaneye gidiyoruz. Şimdi Yusuf'la kütüphane ders çalıştık. Bir tane fakülteye gelelim dedik. Ondan sonra ders çalışıp konsere gitmeyi planlıyoruz. Acayip sıcak. Ama konser iyiye geçecek gibi gözüküyor. Çünkü sıcak havalarda konser daha iyidir. Ne istiyorsan alacağım. Tamam, probis. Tamam, beraber yiyelim. Ali Bey, 5 lira çekebilir miyiz? Hızlı. Girdiğimizde çıktığımız bir oldu. Şimdi geri kütüphaneye gidiyoruz ders çalışmaya. Ne bu hız yiğidim. Ders çalışma videolarıyla sizi boğmamak adına hemen konsere ışınlanıyoruz. Çok kalabalık ya.
Festivalin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu an saat 12.30. Rahat 300 bin kişi vardık orada. Yarın voleybol maçımız var. Ders çalışmamız gerekiyor vesaire vesaire. Güzel bir gündü ama çok yorucuydu. Saat bir saat falan var maça. Okangil işte Altangil falan geliyormuş. Biz de birazdan spor salonuna gideceğiz. Mavi yapmış. Bu beyefendi de saçını kestirdi. Görüşelim o zaman. Geldik. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Bu arada gelenler Altangil ve hepsi mi voleybolcu olur? Hepsi mi 1.90 olur arkadaşım? Ama boy farkımıza bakın. O benim pasörüm olacak, ben onun pasörü olacağım. Anladınız mı? Ya görüşmeyeli bayağı uzun zaman oldu ya. Yaklaşık olarak bir gün. En son voleybol oynarken bıraktığımızı hatırlıyorum sizi. Voleybola oynadık. Ya ders çalışacaktım. Sonra o kadar fazla yorulduk. 3 saat boyunca top peşinde koşturunca insanlar yoruluyormuş. <laughs> Onu öğrendim. Ya ki bu arada lisede voleybol takım kaptanıydım bu arada. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Neyse, voleybol bitti. Direkt eve geldik. Ben bir yatmışım, uyumuşum. 3 Haziran oldu ki şu an doğum günümdeyiz. 3 Haziran'dayız. Bu arada aşağıdan doğum günümü kutlarsanız da sevineceğim yorumlarda. Ama insanın doğum günü olması dertlerinin tasalarını unuttuğu anlamına gelmiyor. Böyle bir hayatta yaşıyoruz. Doğum günümde dışarıda gezmem gerekirken benim yaptığım aktiviteye bakın. Ders çalışıyorum. Ama şöyle bir durum var. Okangil saat 6-7 gibi buluşalım dediler. Gece dediler. Ben de bari şu an saat 1.30. Bari gideyim 6'ya kadar bir 3-5 saat ders çalışayım da en azından konu azalsın ki doğum günümden sonra 7-24 ders çalışmayayım. O yüzden şimdi sizinle beraber ders çalışacağız. En son kadın fizyolojisini çalışıyorduk Yusuf'la kütüphanede hatırlıyorsanız. En son onda yarısında bırakmışım. Kadın fizyolojisini bitirdikten sonra da cinsel üreme sağlığı yani cüsü bitirmem lazım. O da çok uzun bir slide. Allah kahretsin ki. Onu bitirirsek akşama kadar benden iyisi yok. Yani kısaca kadın fizyolojisi çalışıyoruz. Ve cinsel üreme sağlığını hallettikten sonra gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. O zaman kahve yapıp ders çalışalım.
Ben cinsel sağlık üreme sağlığını bitirdim ve kapı çaldı. Begüm daha Eskişehir'den bana bir şeyler göndermiş Getir'den doğum günü hediyesi diye. Pringles manyağı olduğum için iki tane Pringles almış. Bir tane Doritos ve Coco Star. Buradan Begüm Düzgün'e yaptığı katkılardan ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Seni seviyorum. Biz de yavaş yavaş hazırlanmaya başlayacağım. Çünkü şu an saatlerimiz 4.30'a geliyor. Biraz Pringles yerim, duşa girerim, hazırlanırım, çıkarım. Evet, hazırlandık, çıkıyoruz. Şimdi Sümeyye'yi almaya gideceğiz. Sümeyye'yi aldıktan sonra da bizimkilerin yanına geçeceğiz üniversiteye büyük ihtimal. Oradan da artık ne plan yaptılarsa ona doğru yola çıkarız gibi. O zaman yola çıkalım. Evet, bizimkini almaya geldik. Şuradan mı dönüyorduk?
Niye kapandı? Ben buradan video açtığım için mi?
Evet.
Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin?
Evet, Okan Gil Göl Kafe'ye çağırdı bizi. Göl Kafe'ye geldik şu an. Turist Ömerler <laughs> mekan keşif ediyor. <laughs> 60 bin basamak indik, hala varamadık suya. Allah'ım, daha iniyoruz mu? Yeter artık.
Gel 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 gel.
Gel üfle gel, mum söylüyor lan.
Dilek tut oğlum, dilek tut.
Yüzümü kapatıyorsun. O
Herkes İbo'yu göstersin.
İbo nerede?
Tamam.
Ama artık 20'lik pastamızı yiyebiliriz.
Pastayı
Tabak almadık bu arada, sen öyle yiyeceksin.
Şöyle yemem yok mu?
Hayır. Hayır. Şimdi İbo çatalla en sevdiğin arkadaşına vereceksin.
Çok zor bir soru.
Evet.
En çok sevdiğime mi veriyorum?
Evet.
Bunu ben yapamam ki.
İbo, İbo, İbo.
Hay imkan.
Mora mor bak, bayağı uyumlu oldu ama.
Mor mor ya. Bir de herkese teker teker verebilirim.
Bunun bir sıralaması var ama. Ama çorabım eksik.
Doğduk lan. Şaka maka doğduk.
Arkadaşlar kendisi versene bir telefon, konuşma yapacağım. Her zaman kötü günümde yanımda oldu, destek oldu bana.
Götünü dağılat.
İyi ki doğmuş kardeşim.
Ben mi?
20 yaşına girdi.
Benim diyebileceğim tek şey normalde istemem ama İbo'nun doğum günü için yerim. Bir de kendisini çok seviyorum.
Şu an buralarda.
Konserden çıktık. Burger yiyoruz.
<laughs> Ben de çıkıyormuşum. Bir daha yapabilir miyiz burayı?
Ben 20 oldum arkadaşlar. Ama yarın hiçbir şey olmamış gibi ders çalışmaya devam edeceğiz. İronik kısmı da o. Burger King'den çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Bir tane Opet uğradık. Bizimkileri yol üstünde durağa atacağım. Oradan da Vın Turizm'le eve gideceğim. Acayip mutlu oldum doğum günüm kutladıkları için ki doğum günü çok güzel bir etkinlik yani. Fatma Turgut'a gittik ama çok fazla durmadık. Şimdi şova girdik çıktık. Fatma Turgut'un böyle bir 4-5 şarkısını dinledik, çıktık dışarıda işte sohbet ettik. Oradan Burger King'e uğradık. Oradan şimdi eve. Bayağı yoruldum. Yarından itibaren büyük bir sıkı ders çalışma temposuna girmem lazım. Çünkü gerçekten fazla konum var. Ama yetiştireceğimi düşünüyorum çünkü az buçuk bilgim var hepsinde. Öyle. O zaman hiç laf uzatmadan yarın görüşüyoruz. Evet, bu çocuk bir gündür ders çalışıyor ama sizin haberiniz yok. Bu çocuk bütün konuların notlarını çıkardı ve konuların azaldığı için de kendisini alışverişe çıkarttırdı. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim kısaca. Şöyle kargo pantolon aldım. Rengi acayip güzel. Bir tane böyle yeşil eşofman aldım. Bir tane böyle eşofman aldım. Sonra rengine bittiğim ve hepsiyle uyacak olduğum bu tişörtü aldım. Sonra aynı o tonlarda böyle bir renk aldım. Yani bu direkt krem, yeşil ve böyle taş rengi mi deniyor? Onlarla gibi bir alışveriş yaptım. Bir tane böyle gömlek aldım ve hepsiyle gitsin diye de şöyle bir tane çanta aldım. Hepsiyle acayip güzel gider. Yani şu çantayla her şekilde kombinleyebileceğimi düşünerek aldım. İki tane de ayakkabı aldım. Bunların altına hani şu güzel gider diye bir tane bundan aldım. Aynı bu renklerde. Bir de hani her zamanki gündelik hayatta giymek için bir tane de Adidas aldım. Evet, bugünkü alışverişimiz böyleydi. Şimdi sizinle beraber ders çalışacağız. Evet, gene disko topuna döndük. Günaydınlar. Evet, okula gidiyoruz. Bir tane derse girmeyi planlıyorum. Derse girdikten sonra da kütüphane yapmayı düşünüyoruz Yusuf'la. Belki Okan'la gelir, onundan şu an bir haberim yok. O yüzden şu an hazırlandık. Okula gidiyoruz. Sınavımıza 2 gün kaldı. Bir bugün bir salı, çarşamba sınava giriyoruz. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissetmeye başladım her zamanki gibi. Ve bu hissiyattan <laughs> gerçekten nefret ediyorum. Fakülteme gidelim.
Hatasız kütüphane ders çalıştık. Yusuf Bey nerede? Asaletiyle yürüyor. Ice latte almaya gidiyoruz. Eda hanımefendi bayağı ders çalışıyor. Tokatlıyor bütün konuları, haberiniz yok.
Hepsini bitirdim.
Bir de bana bak anasını satayım. Kapaksız ice latte'lerimizi aldık.
İşte onlar şey.
Evet, bu saçları dağılmış çocuk eve geldi. En son işte ice latte falan içtik. Biraz molaya girdik. Sonra bir tur daha ders çalıştık ki sizi çok fazla boğmak için çekmedim. Çıktık, eve geldik. Evet. Her güzel şeyin sonu olduğu için bu videonun da sonunu çekmeye geldim. Evet, videom bence çok güzel oldu. Ha, editlemedim. Neler koyduğumu da bilmiyorum ama güzel bir video çıktığına eminim. Çünkü ben çekerken çok eğlendim. Şimdi ben tekrarlarımı yapmaya gidiyorum. Fakat sizi yanıma almıyorum. Çünkü artık gerçekten şu videoyu editleyip size atmak istiyorum. Çünkü çok da fazla arayı açmak istemiyorum. Tipik YouTuber laflarımı söyleyelim. Videoyu kapatalım. Ben de derse geçeyim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan bana bir yorum çakmayı unutmayın. Şuraya bıraktığım Instagram'a da bakabilirsiniz. Kendisiyle bayağı sık sık görüşüyoruz. Aşağıdaki yorumlardan bana fikir, işte videoda görmek istediğiniz şeyler, kafanıza hemşirelikle alakalı takılan şeyler varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. O zaman kendinize dikkat ediyorsunuz. Yeni vloglarla görüşüyoruz. Efendim, bay bay.